Hepinize selam millet. Bugün arkadaşlar bir kırtasiye avı yaptım. Yani çarşıya gitmiştim arkadaşlar. Çarşıya gittiğimde de tüm her yere baktım. A101, BİM ne varsa baktım. Bir tane Afacan Kırtasiye diye bir yer var. Bilenler bilir. Oraya yeni arabalar gelmiş arkadaşlar. Burada Çorum'da yani Afacan Kırtasiye çarşıda. Neyse oraya yeni arabalar gelmiş arkadaşlar. Mazda var, MX-5 Miata var. Sonra Camaro'lar var bayağı. Dodge Challenger falan bayağı bir şey var arkadaşlar. Honda Civic'ler var bayağı fazla hem de. Yani ben sadece bunu aldım. Liberty Walk zaten istiyordum bir tane. Şöyle kutusunu da özenle çıkarttım. Hiçbir parçası yırtılmadan şöyle. Arkadan sadece koymak için yer açtım. Neyse. Araba bu. Şöyle netlerse. Heh. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Nissan Silvia S15. Liberty Walk. Liberty Walk. Güzel araba arkadaşlar. Yani nasıl anlatayım bilemiyorum. Şurada Japonca yazıları var. Şurada Liberty Walk yazıyor. Küçük bir tane daha Liberty Walk yazıyor. Netleştirirse. Ha, netleş. Neyse orada yazıyor işte. Şöyle Liberty Walk yazıyor şurada. Şurada küçük bir şeyler yazıyor öyle. LBVK yazıyor şurada da. Şöyle yandan böyle. Arkadan da şöyle görünüyor arkadaşlar. Farları cam. Siyah cam yani. Ön ve arka farları camlı. Şöyle göstereyim. Diğer yanında böyle. Arkadaşlar burada içi de şöyle güzel bir rengi var. Arabanın rengi çok hoş zaten. İçi böyle. Neyse. Arkası yani altı şöyle. Şöyle şurada bir iki şey var. Şurada bir iki şey var. Şuralarda zaten modifiye Liberty Walk şeyleri var. Orada Rıfkı burada arkadaşlar. <laughs> Rıfkı diyorum ya. Hüsnü arkadaşlar. Bunun adını da Hüsnü koyayım ya. Ya da arkadaşlar bunun adını koymayacağım. Yorumlara söyleyin bunun adını. Sizce ne olsun? Şöyle ayaklar falan var. Değişik bir canlı işte. Bitki. Evet ondan. Bunu da arkadaşlar koleksiyona eklemiş olduk. Bayağıdır arıyordum. En sonunda buldum.
Bayağı zor bulunan bir parça zaten kendisi. İnternette 250'ye falan geliyor kargoyla falan yani. Bayağı tutuyor. Böyle bir araba. Bunu da yerine birlikte koyalım gelin. Ya tamam, biraz düzensiz ama. Burada kitap var. Çözüyoruz. Şöyle arkadaşlar, en son böyle bayağı bir tamamladım. Şura kaldı sadece. İlk aldığımda bu rafı yani bir 10 gün önce şuranın tümü yoktu. Şu bölge şuradan itibaren şuranın tümü yoktu. Şöyle şuranın tümü yoktu. Sonradan geldi işte. Bunu aldım, bunu aldım. Şunları aldım. Şöyle set. Sonra şunu aldım. Başka şunu aldım, şunu aldım. Gerçi bunları raf gelmeden önce aldım. Yani şu sıranın tümü bakın. Şu sıranın neredeyse tümü. Buraya kadar, şu kırmızı arabaya kadar. Ve şu bir de şu arkadaşlar. Ha bir de bu var. Hediye geldi bu da. Öyle yani. Şunu da arkadaşlar bunu şöyle şuraya mı koysam acaba? Böyle güzel olur mu arkadaşlar? Bence güzel durdu. Ya da şuraya da olunabilir. Şuraya. Bunlar set gerçi. Neyse ben böyle bir yere koyacağım arkadaşlar. Şuraya belki üstte dizerim yeniden. Yeniden bir dizilim yapabilirim tüm her şeyi. Yani çoğunluğu diyeyim. Tüm her şeyi demeyeyim de. Öyle bir şeyler yapabilirim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Video bu kadar olsun. Çok da uzun olmasın zaten. Bir araba buldum. Görüşürüz. Bay bay. Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arabaları o kadar uğraşıp buluyoruz yani. Size de gösteriyorum. O bakın Batman, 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 Spider-Man, Minecraft. Hop. Neydi lan? Star Wars. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Bende bunlardan da var. Neyse görüşürüz. Bay bay.